Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Supercell'e yeni bir soru soracağız. Bu bölümde ise soracağımız soru küresel geri dönecek mi? Videoya geçmeden önce herkesi klanımıza bekliyorum. Bu aralar bayağı azalmalar var klanımızda. Tekrardan bir 10-15 kişiye tamamlarsak klanı yeni bir klan savaşı başlatmayı düşünüyorum. Hadi sorumuzu sormaya geçelim. Ayarlar, yardım ve destek. Buradan herhangi biri veya o alttaki bize ulaşın. Önceden şöyle bir taslak hazırlamıştım. Bunu buraya yapıştırıyorum. Ve gönderdim. Evet arkadaşlar, en son sorduğumuz sorunun cevabı geldi. Şöyle okumak isteyenler için birkaç saniye bekleyeceğim. Veya videoyu da durdurup okuyabilirler. Hatta okumak isteyenler videoyu durdurup okusun. Çünkü video çok uzamasın. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler yoruma lütfen cevaplandığını yazabilir mi? Yani boşluklu bir şekilde. Videonun burasından sonra inşaatçı üstünde birkaç savaş yapacağım. İzlemek isteyenler izleyebilir, istemeyenler de çıkabilir videodan. Şimdi savaşlarımıza başlayalım. Birazcık klan oyunlar için yüzde kasmam gerekiyor. Yani %900 gibi bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Hepsini bu videoda kasamam ama kasabildiğim kadarını kasacağım. Savaş makinesinin oraya gitmesi hiç iyi olmadı. İçeri girmesi gerek. İyi bir yüzde kastığımızı düşünüyorum yani. 80 bile yeter, %80. 2 yıldız alabilir miyiz? Alırız gibi. Güzel. 2 yıldız aldık.
Umarım adamı yenmişizdir. Çünkü 2 yıldız aldık derken yendik. Gördüğünüz gibi %900 yanında yazıyor. Şöyle ikinci savaşımızdan devam edelim. Ben niye bütün bombacıları aynı yere koydum ki? Biraz yanlış saldırdım ama. Buradan da alsam belediyeyi alabilirdim aslında. İnşaatçı binası. Biraz hatalı saldırdım ama. Olsun. Yine yüzde kasabileceğimi düşünüyorum. Şöyle tekrardan dolsun yıldırım gücüm artık adını bilmiyorum. Ve %68. Adam hala daha saldırıyormuş rakip. Arkadaşlar rakip saldırırken siz de o sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Derken saldırı bitti. Sanırım o yendi değil mi? Evet, 2 yıldızlı. Diğer savaşımıza geçelim. Şuraya bir tane bombacı. Buraya da bir tane. Ha, burası açıkmış zaten. Tamam, buradan biraz barbar salalım. Derken barbar bitti. İnşaatçıyı atalım. <laughs> Bir yıldız aldık yani en azından. Belki bir yıldızla yeneriz rakibi. Güzel. %52 de iyi. %900'e çok kalmadı. Ben bir günde tamamlarım bunu. Ve bir yıldızla yendik. Bu kadar güçlü adam benden nasıl %30 aldı hiçbir fikrim yok. Yani köy olarak güçlü. Çok garip bir köy. Nedense tahta duvar kullanmış.
Veya bu köyde duvarları yükseltmek çok maliyetli olduğu için o yüzden yükseltememiş olabilir. Güzel. 2 yıldız alsak yeter yani. Ve tekrar kullanamadık. %50 ile 2 yıldız. Güzel, bu rakibi de yendik. Şöyle bir şey yükseltebiliyor muyuz? Evet. Gizli Tesla'yı yükseltelim. Bu neydi? Ha, iksir. Depomda alan yokmuş. Hayır, 5 taş istemem ben. Buradan bir şey araştıralım. Ben cadıyı araştırmak istiyorum ya. Gece cadısı. Başka yükseltebileceğimiz bir şeyler kalmadı. Saldırılara devam edelim. Burada hiç ezici göremedim yakınlarda. O yüzden ben buradan saldırmak istiyorum. Bir tek şurada ve şurada var. Ama levelleri düşük. Hemen basalım tekrardan. Buradan da 2 yıldız alsak yetebilir. Aslında 2 yıldız alamayız. Bir yıldız alabiliriz. Evet. Az önce leveli düşük dediğim ezici öldürdü bizi. Bu gerçekten de çok şanslı ha. Hem hasarı düşük hem de kimse vuramıyor. Derken kafasına 4 tane taş, <laughs> havan mermisi. Taş nereden çıktı? Ve hala ölmedi.
<laughs> %56, bu da iyi. Ve zafer. Bunları da topladık mı? Şöyle burayı da toplayalım. Bu arada 13 milyon iksir yaptım. Nasıl yaptığımı bilmiyorum. Sadece iksir toplayıcılarından topladım. 575 olmuş. 900 istiyor. Güzel. Ben bunu video dışında tamamlarım büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu videoya sizden 25 like bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.